Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft çekiyorum. Arkadaşlar, Minecraft'ta nasıl yanan ok silahı yapılır bunu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, olayımız şu. Buna basıyoruz. Bu ateş fırlatıyor. Buna basıyoruz. Bu da söndürüyor. Şunu açtığımızda arkadaşlar şuraya basıyoruz ve gördüğünüz gibi yanan oklar geliyor. Yani bu arkadaşlar kesinlikle yakıyor. Denedim. Hatta bunun yapımını göstereceğim. Nasıl yaktığını görürsünüz zaten. Şimdi malzemelerine bakalım sizler birlikte. Malzemelerinden birisi ateşte yanmayan bir blok olmalı. Ben şu taş tuğlayı tercih ediyorum. Redstone lazım. Redstone karşılaştırıcı lazım. Şalter lazım. Piston, normal piston, yapışkan değil. Piston lazım. Şu dağıtıcı lazım ve redstone yenileyici lazım. Şimdi arkadaşlar bunun yapımına geçelim. Şimdi arkadaşlar yapımını size söyleyeyim. Şöyle yapıyoruz ilk öncelikle. Taş tuğlayı alıyoruz. Tabi sizin bloğunuza farklı bir şey bu. Şöyle 4 tane gelelim biz. Hatta 3 tane yeterli. Buraya bir dağıtıcı koyuyoruz. Pardon. Bunun bir önüne daha lazım. Şura. İki katmanlı oluyor çünkü. Buraya bir dağıtıcı koyuyorsunuz. Buraya da koyuyorsunuz. Buraya da bir piston koyuyorsunuz. Bir de arkadaşlar ok ve çakmak da lazım. Onu söylemeyi unuttum. Özür dilerim. Böyle yaptıktan sonra geliyoruz şu arka tarafa. Arka tarafı uzatıyoruz. Ben şöyle yapıyorum. İki blok şu yanlara, şuraları böyle dolduruyorum ve uzatıyorum. Şöyle dolduruyoruz. Bu kadar yeterlidir herhalde. Ben ne olur ne olmaz bir kat daha geleyim. Ve tamamdır bu kadar. Şimdi buraya şu karşılaştırıcıyı koyuyoruz. Bunun dört bir tarafını redstone'la kaplıyoruz. Buradan getiriyoruz. Şunu buna bağlıyoruz. Sonra bunun arkasına şöyle bir yer yapıyoruz. Burada şunu koyuyoruz. Bakın şalter. Bunun tabi açıyoruz ve böyle sürekli atıp söndürüyor. Yani bir sürü ok atacak bu. Sistem böyle. Şimdi Geçelim. Çakmak alıyoruz ve ok alıyoruz. Buradan direkt çakmağımızı alalım. Ve ok alalım. Ben bir 3 stack alayım. Ne olur ne olmaz. Şöyle. Okları buraya, çakmağı ise buraya koyuyoruz. Şimdi ise arkadaşlar şu iki yanı kapatıyoruz. Görsel olarak tabii ki de. Buraya ve şuraya iki tane şalter koyuyoruz. Ve burayı kapatıyoruz. Şöyle, çünkü arkadaşlar burayı kapatmamın sebebi yaratıklar girebiliyor. Tabii siz kendi evinize koruma yapacaksanız bu sistemi, onun için diyorum yani. Yani ister kapatın ister kapatmayın. Ben kapatacağım. Hem de güzel duruyor kapatınca. Şöyle bunu kıralım. Geçelim, şurayı da kapatalım. Bakın bol bol genişlememin sebebi şu redstone'lar yani duvar çekmemi engelliyor. O yüzden bol bol duvar çekiyorum. Şurayı da kapatalım. Üstünde kapatınca sistem hazır olacak. Şöyle kapatalım arkadaşlar. Şu aşağıdan kapatalım. Bu arada arkadaşlar bu tür Minecraft videolarının daha çok gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin ve like atın. Bu video arkadaşlar eğer 4 like'ı, pardon 3 like'ı geçerse yeni bir Minecraft bölümü daha gelecektir. Söyleyeyim. Ve eğer istediğiniz başka oyunlar, yani telefon oyunları varsa söyleyin. Mesela PUBG olabilir bunlar. Bunları söyleyin arkadaşlar. Ben de videosunu çekeyim. Her neyse. Şimdi olayımızı anlatıyorum. Şöyle arkadaşlar buradan ateşi verdik. Sonra bunu açtığımızda sürekli bu yanan ok fırlatıyor. Durdurmak için tekrar bunu yapıyoruz. Pistonun sistemi de ateşi söndürmesi. Bu kadar arkadaşlar. İsterseniz bir de şunu deneyelim. Şöyle ben Game Mode 0'a geçeyim.
Şöyle game mode'a geçtik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şimdi bunu yaktım. Bunu açtım. Bakın bir tane tek değdireceğim. Yandığımı göreceksiniz. Bakın. Hah, bakın. Gördünüz mü? Şu an yanıyorum arkadaşlar. Hatta kendimi iyice de tutayım, öleyim. Bakın bu sönebiliyor. Bunu tekrardan yakmanız lazım. Şuradan çıkalım. Bu arada bunu durdurabiliyorsunuz şu pistonla. Ama bazen kaçıyor tabi. Arkadaşlar, eğer böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız bu video 3 like'ı geçmeli. Söylediğim gibi kolay, basit bir rakam istiyorum. 3 like'ı geçmeli. 3 like'ı geçerse bu tür videolar, yani Minecraft videoları gelecektir arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer istediğiniz başka oyunlarda, telefon oyunları varsa yorumlarda belirtin. Bu videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.